Galatasaray için analiz yaparken deplasmana gelen bir takım kimlere önlem alır? Icardi alır. Kerem oynuyorsa Kerem'i alır. İşte sağ tarafta Tete, Ziyech. Mesela Tete çabuksa biraz daha çizgiye yönlendirirsin. Ziyech içeri kat edip şut atan bir oyuncu, onu da iteceksin oraya falan. Neyse, bir sürü analiz yaparlar teknik direktörler. Bir analiz de Boey'e lazım. Ve o analizi yapamamış Adana Demirspor. Maçın ilk yarısında Nani oynatıyor orada. Boey oradan gelirken, ki hocama %100 katılıyorum. Şu anda Türkiye'nin, belki Avrupa'nın en tempolu sağ bekinden bahsediyoruz. Adam körüklü otobüs gibi gidip gelirken Nani hiç oralı değil. İki kez geldi. Üçüncüsünde oradaki üçgenin sonunda golü atan oyuncu. Biz bekliyoruz ki Icardi dengeyi bozsun, Kerem bozsun falan ama Boey bozuyor. O kadar değerli bir oyuncu ki. Bilmiyorum Avrupa'ya gidip aynı standartlarda devam eder mi ama bizim ülkemizde çok değerli. Ve dengeleri bozan bir sağ bek. Bir maçın dengesini bozabilen bir sağ bek. Zaten devre arasında da yaptığı hatadan döndü Adana Demirspor tarafı. Hemen Boey'nin önüne Akintola'yı aldı falan ama iş işten geçti. 2-0, 2-1'e getirdi Galatasaray.